Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi denememizden olan bir kelam sorusu çözeceğiz. Yakında deneme çıkarmayı planlıyoruz. Deneme sorularımızı kaliteli çıkarmayı istiyoruz ve bu yüzden biraz uzun süreç olacak. Yakın zamanda kendi çıkardığımız deneme elinizde olacak inşallah. Şimdi sorumuza geçelim. Yukarıdaki bilgilere göre öncüllerden hangisi bu ilkelerdendir? Evet, parçayı okuyalım şimdi. Mutezile'ye göre Allah'ın kadim oluşu dışında ona çeşitli sıfatlar isnat edilirse Allah'tan başka birçok kadim varlığın çokluğu ortaya çıkar ki bu duruma taaddüdü kudama denir. Yani kadim varlıkların çokluğu olur. Allah'ın birliğine aykırıdır. Tevhid prensibini bozar. Dolayısıyla onlara göre Allah'ın subuti sıfatları yoktur ve sıfatların reddedilmesi sonucu oluşan bazı ilkeler vardır. Evet, parçada Mutezile'nin tevhid prensibini, tevhid ilkesini anlatıyor. Tevhid ilkesinde subuti sıfatları Mutezile reddediyor ve Allah'a kadim sıfatlardan başka sıfat eklemiyordu. Bu tevhid prensibiydi ve öncüllerden de hangisi tevhid prensibindeyse onu seçmemizi istiyor soru. Bakalım birinci öncülümüze gelelim. Allah ahirette görülmeyecektir. Allah ahirette görülmeyecektir Mutezile savunmuştur. Çünkü Allah ahirette görülseydi mahluklara yani yaratılmışlara benzerdi. Yaratılmışların görülebilmesi için cismi ve belli bir yönü olması lazımdı. Ama Allah cisim değildir, belli bir yönü yoktur. Bir de mahlukların görülmesi için bir mekanda olması lazım. Allah mekandan da münezzehtir demişler ve Allah ahirette asla görülmez demişlerdir. Mutezile bunu neden savunmuş? Tevhid ilkesine bağlantılı kurmuş. Yani Allah'ın birliğine bağlantı kurarak demiş ki Allah ahirette görülseydi mahlukatlara benzerdi, yaratılmışlara benzerdi ve Allah'tan başka kadim varlıklar da oluşurdu. Çünkü Allah görülüyorsa mahlukatlar da görülüyor. Mahlukatlar da o zaman kadim varlıklar olacaktı ve bir sürü kadim varlıklar olmuş olacaktı. Bu da taaddüdül kudema sorunu olacaktı. Birçok varlıklar, birçok kadim varlıklar, yani yaratıcı varlıklar. Ama Allah'ı bundan uzak tutacağız. Çünkü Allah birdir. Tevhid ilkesine bağlantı yapacağız diyor Mutezile. O yüzden bu tevhid ilkesiyle bağlantılı. İkinci öncüle geçelim. Büyük günah işleyen kişi ne mümin ne kafirdir. Arkadaşlar burada Mutezile'nin hangi prensibi? El menzile beynel menzileteyn.
Büyük günah işleyen kişi ne cennette ne cehennemdedir, araftadır, iki şeyin arasındadır. El menzile beynel menzileteyn prensibine bağlantılıdır ikinci öncül. Üçüncü öncüle geçelim. Allah'ın kulun menfaatine en uygun olanı yaratması. Arkadaşlar burada salah aslah görüşü var. Allah'ın en iyi yaratması. Bu salah aslah görüşü şu ilkeye bağlı, adalet ilkesine bağlı. Çünkü Allah iyidir, iyi olanı yaratır demiştir Mutezile. Kötü olanı yaratmazdır. Sadece en iyiyi yaratırdır Allah. Çünkü Allah en iyidir. O yüzden en iyi yaratır. Kötüyü yaratan kişiler insanlardır. Kötü fiilleri insanlar yaratır. Savaşları, cinayetleri insanlar yaratır demişlerdir. Allah yaratmaz demişlerdir. Bu yüzden bunun hangi ilkeye bağlantı kılmışlardır? Adalet ilkesine. Neden biliyor musunuz? Eğer insanın kötü fiillerini Allah yaratsaydı insanların bu şeyi yapmaya Allah zorlayacaktı. Kötü fiili Allah yaratıyor, insan kendisi yaratmıyor. Allah yaratıyor ve Allah insanları bir şeye tecvir edecek. Yani tecvir zorlamak, bir şeye zorlayacaktı. Bu yüzden insanın üzerinde mükellefiyet, sorumluluk kalmayacaktı. Bu sefer Allah insanı cehenneme sokacağı zaman insan diyecekti ki benim fiillerimi sen yarattın, neden beni cehenneme atıyorsun? Bu sorun ortaya çıkacaktı. Bu da Allah'ın adalet ilkesine bağlıydı. Yani Allah adildir. O yüzden Mutezile demiş ki Allah adildir ve kulun kötü fiillerinde kulu kendi iradesinde bırakmıştır ve o kötü fiilleri insanlar yaratmıştır diyor ve bunu adalet ilkesine bağlantılı kıldı Mutezile. Evet, şimdi son öncüle bakalım. Allah'ın haberi sıfatlarını zahiri manasıyla kabul etmemek. Arkadaşlar hemen bakalım. Haberi sıfatlar neydi? Hemen onu bir hatırlayalım. Allah'ın eli, Allah'ın yüzü, Allah'ın oturması, arşa istivası, istiva ve Allah'ın gözü. Evet, bunlar Allah'ın haberi sıfatları. Haberi sıfatları zahiri manasıyla kabul etmemek. Mutezile zahiri manasıyla bunları kabul etmemiş. Bunları ne yapmış? Tevil etmiş. Tevil ne demek? Ona yakın bir mecaz mana vermektir. Allah'ın eli derken Allah'ın gücünü kastetmiş demiştir burada Mutezile. Evet, Allah'ın gözü derken Allah her an bizi görmektedir. Allah'ın bizim gibi gözü yoktur. Allah'ın bizim gibi eli yoktur. Allah'ın eli derken Allah'ın üzerimizdeki gücü.
Allah'ın üzerimizdeki zaferi böyle tevil etmişler. Mecaz manasıyla anlam vermişler. Zahiri manasıyla kabul etmemişler. Çünkü zahiri manasıyla kabul edersek demişler, Allah'a bir yaratılmışlar gibi bir özellik atfetmiş oluruz. Bu sefer yaratılmışlarda da o özellik olduğu için, yani Allah'ın eli diyorsun, gerçekten Allah'ın bir eli olduğunu zahiri manasıyla kabul edersen yaratılmışların da eli var. O zaman yaratılmışlar da kadim varlık oluyor. Allah'tan başka kişilerde de bu özellik olduğu için ne diyorsun? Taaddüdü kadama, çok yaratılmışlar olmuş oluyor ve böylece tevhid ilkesine aykırı diyor Mutezile. O yüzden bu anlayışı tevhid ilkesine bağlıyor Mutezile. Hemen bakıyoruz. 1 tevhid ilkesine bağlı. 4 de tevhid ilkesine bağlı. Cevabımız böylece A şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, bir soru çözümümüzün sonuna daha geldik. Anlamadığınız yerleri yorumlara veya Instagram sayfamızda DM yoluyla bize yazabilirsiniz. Soru çözümlerinin devamı gelecek. Bizi takipte kalın. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.